Şaka mı yaptığını sanıyorsun? Kalksana yerimden.
Burası mı senin yerin?
Sanki bilmiyor. Hadi kalk, bir de seninle uğraşamam.
Kardeş kusura kalma, burası benim yerim.
Emre, senin sıran burası. Yağmur, senin burada ne işin var? Sınıfına gitsene.
Bu ikisi de bugün bir tuhaf canım.
Yağmur hadi zil çaldı gelsene.
Şaka gibi. Bana öyle bakma. Ne yaparsan yap seni affetmeyeceğim.
Emre, ödevini yaptın mı?
Ödev mi? O da ne?
Aman yani Emre, bir sayfalık ödev. Bunu da mı yapmadın yani?
Evet çocuklar. Hadi hafta sonuna kadar hepiniz bir Türkiye haritası çizeceksiniz. Onun üzerine dağları, ovaları, nehirleri boyama kalemlerinizle belirleyeceksiniz.
Ben çok sıkıldım.
Hı?
Oğlum delirdin mi nereye? Dersteyiz herhalde. Sen benim ne söylediğimi dinledin mi?
Evet çocuklar, hafta sonuna kadar hepiniz bir Türkiye haritası çizeceksiniz. Onun üzerine dağları, ovaları, nehirleri boyama kalemlerinizle belirleyeceksiniz.
Geç yerine, dalga mı geçiyorsun benimle? Çabuk çıkarın ödevlerinizi, kontrol edeyim.
Aa, sorular çok kolaydı değil mi?
Gamzeciğim bu ne demek oluyor?
Nasıl yani öğretmenim?
Baksana bu iki ödev de birbirinin kopyası. Yazı da senin yazın. Herhalde Emre'nin ödevini de sen yaptın.
Vallahi öğretmenim, benim hiçbir şeyden haberim yok.
Sen nasıl masal?
Ne acayip bir yer burası. Neden hep bir şeyleri öğrenmek zorundayız? Sen de benim gibi çok sıkıldın mı?
Hem de nasıl? Bir kadın geldi, bütün ders boyunca konuştu durdu.
Baksana şuna.
Burayı eğlenceli hale getirelim hadi.
Ne oluyor bana? Ne yaptım ben böyle? Kahretsin ya.
Bunu nasıl yaparsın Emre?
Kaç geliyorum.
Hani ödevini yapmamıştın? Nereden çıktı o ödev? Benim ödevimi gizlice alıp fotokopi çektirdin, öyle değil mi?
Fotokopi ne demek?
Hiç komik değil Emre, tamam mı?
Yağmur sen iyi misin?
Sana ne?
Kırılıyorum ama.
Öf, sıkıldım senden. Sürekli tepemdesin ha.
Git başımızdan, rahat bırak bizi.
Ya rahat bırak bizi.
Aa, bir şeyin yok değil mi yavrum?
Yok öğretmenim.
Emre, Yağmur, odama gelin hemen. Çocuklar, neyiniz var sizin bugün? Çok garip davranıyorsunuz. Hadi, Emre'nin yaptıklarına alışığız. Ama sana ne oluyor Yağmur? Hı hı. Babanıza şikayet telefonları açmaktan bıktım usandım.
Eyvah, baba bize yine ceza verecek.
Hı? Ne yapıyorsun evladım? Ne o?
Şimdi ne yaptıralım ona?
Bilmem, düşünelim.